Hadislerden rivayet edilenlere göre Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesi cennet ve cehennemde neler gördü? Miraç gecesinde neler oldu? Kur'an'a ve hadis kitaplarından rivayet edilenlere göre Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Burak isimli bir binekle önce Beytül Makdis'e vardı ve oradan göğe çıkarıldı. Her bir kademede peygamberlerden biriyle görüştü ve melekleri gördü. Ardından cennet ve cehennem gösterildi. Sidre-i Münteha'ya geçti ve Allah'ın melekût aleminden birçok şey gördü. Nihayet beş vakit namazın farz kılınması emriyle aynı gecede geri döndü. Cennet nasıldı peki? Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle anlattığı rivayet ediliyor. Cennet ortasında bir ırmak gördüm. Arşın yukarısında akar, bir yerden su, süt ve bal çıkar. Asla birbirine karışmaz. İçindeki taşlar cevahir, balçığı amber, otları zaferan idi. Etrafına gümüş bardaklar koymuşlar, sayıları gökteki yıldızlardan ziyadeydi. Çevresinde kuşlar olup boyunları deve boynu gibiydi. Irmağın kenarında çadırlar gördüm. Cümlesi inci ve yakuttan idi. O çadırlarda huriler gördüm. Yüzleri güneş gibi parlar idi. Derler ki, biz sevinçli ve neşeliyiz. Bize hiç üzüntü gelmez. Biz gençleriz. Hiç yaşlanmayız. Biz iyi huyluyuz. Hiç kızmayız. Biz hep böyleyiz. Hiç ölmeyiz. Peki cehennem nasıldı? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle anlattığı rivayet ediliyor. Cebrail elimi tutup cehennemin en büyük meleği Malik'e götürdü. Malik cehennemin tabakalarını açtı. Yedi tabakanın hepsini gördüm. Yetim malı yiyenler, sonra baktım bir toplum gördüm ki dudakları deve dudağı gibiydi. Onlara bir takım memurlar görevlendirilmişti. Dudaklarını kesiyorlar ve ağızlarına ateşten bir taş koyuyorlar. Cibril, yetimlerin mallarını haksızlıkla yiyenlerdir dedi. Dedikoducular ve fitneciler. Sonra baktım bir toplum vardı ki derilerinden sırım kesiliyor ve ağızlarına tıkılıyor ve yediğiniz gibi yiyiniz deniliyor ve bu onlara en iğrenç bir şey oluyor. Ey Cibril, bunlar kimler dedim. Bunlar o kovucular, fitneciler dedi. Sonra baktım bir toplum var ki önlerine bir sofra kurulmuş. Üzerinde benim gördüğüm etlerin en güzellerinden kebaplar var. Etraflarında leşler var. Onlar o güzel etleri bırakıp bu leşlerden yemeye başladılar. Cebrail, bunlar zinakarlar dedi. Allah'ın helal kıldığını bırakırlar, haram kıldığını yerler dedi.
Miracın Müslümanlar açısından önemli yanlarından birisi de Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aracılığıyla insanlara beş vakit namazın gönderilmiş olmasıdır.